Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda temel kavramlar konusuna başlayacağız. Temel kavramlar konusunda arkadaşlar sırasıyla sayı kümeleri, tek sayı, çift sayı, ardışık sayı, asal sayı, aralarında asal sayı, sonlu toplam, faktöriyel, pozitif negatif sayılarını anlatacağım. Şimdi ilk videomuz arkadaşlar sayı kümeleri. Sayı kümeleri arkadaşlar en küçük sayı kümemize başlayacağız. En küçük sayı kümemiz malum muhtemelen biliyorsunuz rakamlar kümesi. Rakamlar işte sayıları yazmaya yarayan sembollere rakam diyoruz. Rakam kümemiz arkadaşlar kaç elemandan oluşuyor? 9 elemandan oluşuyor. En küçük elemanımız 0, en büyük elemanımız 9. Bir de şunları bilelim işte tek rakamlar ne muhtemelen biliyorsunuz. Çift rakamlar ne, asal rakamlar ne, bunları bilelim. Bunlar soru çözdürür. Mesela nerede çözdürür? Permütasyon kombinasyonda soru çözdürür. Mesela rakam kümemiz arkadaşlar sınırlı bir kümedir. Yani alttan ve üstten sınırlı bir kümedir. Çünkü bir en büyük elemanı var, bir de en küçük elemanı var. Diğer kümemize geçelim. Diğer kümemiz arkadaşlar doğal sayılar kümesi. Simgesi ne? Büyük N. Natürelin N'si. Büyük N. Doğal sayılar kümesi arkadaşlar sıfırdan başlıyorsunuz. 0, 1, 2, 3 sonsuza kadar devam ediyor. Doğal sayılar kümesi arkadaşlar alttan sınırlı bir küme bakın. En küçük elemanı var. Üstten bir sınır var mı? Yok. Sonsuza gidiyor. Yine doğal sayılar kümesi arkadaşlar basamaklı. Mesela 2 basamaklı en küçük doğal sayı, 2 basamaklı en büyük doğal sayı, 3 basamaklı en küçük doğal sayı, bunları bilelim. Basamaklı kelimesi geçiyorsa arkadaşlar bakın bu da soru çözdürür. Basamaklı, sadece basamaklı sayı diyor. Bu sefer aklınıza ne gelecek arkadaşlar? Ya doğal sayı gelecek ya da ne gelecek? Tam sayı gelecek. Mesela 3 basamaklı en büyük sayı dedi arkadaşlar. Siz genel düşünmek zorundasınız. Bakın tam sayılar mı daha genel, doğal sayılar mı daha genel? Tam sayılar daha genel olduğu için siz tam sayı düşüneceksiniz. Doğal sayı belirtmek zorunda. Mesela öğrenciler şunu genelde yanlış yapıyor. Mesela ne? İşte iki basamaklı en küçük sayı diyor. Bakın iki basamaklı en küçük sayı dediğimizde arkadaşlar gidip 10 demeyeceksiniz. İki basamaklı en küçük sayı dediğinizde eksi 99 düşüneceksiniz. Tam sayı düşüneceksiniz. Doğal sayı belirtmek zorunda. Yani size onu soruyorsam şöyle sormak zorundayım. İki basamaklı en küçük doğal sayı diye sormak zorundayım. Tam sayılar kümesi arkadaşlar doğal sayıların yanına ne ekliyoruz arkadaşlar? Negatifleri ekliyoruz. Eksi 1, eksi 2, eksi 3. Her iki tarafa gidiyor. Bakın tam sayılar kümesinin simgesi de ne? Z. Büyük S. Tam sayılar kümesi arkadaşlar alttan ve üstten sınırlı değil. Çünkü bir en büyük elemandan bir en küçük elemandan bahsedemiyoruz. Tam sayılar kümesinin şurasına ne diyoruz arkadaşlar? Z eksi diyoruz. Yani negatif tam sayı diyoruz. Buraya ne diyoruz arkadaşlar? Z artı diyoruz. Yani pozitif tam sayı diyoruz. Sıfıra da ne diyeceksiniz arkadaşlar? Sıfıra ne diyeceksiniz? Nötr diyeceksiniz. Sıfır ne negatiftir ne de ne pozitiftir. Mesela negatif olmayan deyince öğrenci pozitif sayılar düşüyor. Negatif olmayan dediği zaman arkadaşlar bakın negatif olmayan sıfır ya da ne olacak? Pozitif olacak. Mesela pozitif olmayan dediği zaman Negatif ve ne olacak arkadaşlar? 0 düşüneceksiniz. Sayma sayılarının simgesi arkadaşlar N artı ya da Z artı, yani pozitif doğal sayılar ya da pozitif tam sayılar. Sayma sayıları da malum ne yapacağız? Saymaya neyden başlıyoruz? 1'den başlıyoruz. 1, 2, 3 sonsuza doğru gidecek. Sayma sayılar kümesi alttan sınırlı bir kümedir. Alttan sınırlı, üstten sınırlı, bunu doğrudur yanlıştır diye sorabilir. Bir en küçük elemanı varsa alttan sınırlıdır. Bir en büyük elemanı varsa üstten sınırlıdır. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar buradaki en geniş küme ne? Tam sayılar kümesi. Mesela tam sayılar kümesi doğal sayılar kümesini, sayma sayılar kümesini ve rakamlar kümesini ne yapar? Kapsar. Şimdi geldik rasyonel sayılar arkadaşlar. Rasyonel sayıların simgesi ne arkadaşlar? Q. Rasyonel sayıların tanımı, matematiksel tanımı bu bakın arkadaşlar. A bölü B şeklindeki sayılardan oluşacak. Öyle ki bu kümelerde işleyeceğiz. Bakın A bölü B şeklindeymiş. Bu şimdi size bunu açıklıyor. A bölü B'yi açıklıyor. A, B ne olacakmış arkadaşlar? Tam sayı olacakmış. Ve rasyonel sayılarda arkadaşlar şunu bileceksiniz. B 0 olmaz. B ne arkadaşlar? Malum payda. Payda 0 olmaz. A pay, B'de ne? Payda. Rasyonel sayılarda arkadaşlar payda 0 olmaz. Bu soru çözdürür. Bu her yerde soru çözdürür. Sadece temel kavramlarda değil. Şimdi buraya yazmışız. Bakın payda 0 olmaz. Olursa ne olur? Tanımsız olur. Mesela sayı bölü 0 arkadaşlar tanımsız. 0 bölü sayı arkadaşlar ne? 0. 0 bölü 0 da ne? Belirsiz. 0 bölü sayı önemli değil arkadaşlar. 0 bölü 2 de 0 bölü eksi 3 de 0 bölü sayının daima ne diyecekmişiz arkadaşlar? 0 diyecekmişiz. Payda 0 olursa da ne olacakmış arkadaşlar? Tanımsız olacakmış. Şimdi devam edelim. Şimdi arkadaşlar virgülden sonrasını biliyorsanız rasyonel sayı arkadaşlar. Bakın virgülden sonrasını biliyorsanız rasyonel sayı. Bakın 2,3 rasyonel sayı. Virgülden sonra 3 geldiğini biliyorsunuz. 3,42 rasyonel sayı. Virgülden sonra 42 geliyor. İşte bu da rasyonel sayı. Şimdi devirli ondalık sayılar arkadaşlar bunlar da rasyonel sayı bakın. Şimdi yine bunda da mesela 2,3 şapka, burada virgülden sonra biz daima ne geldiğini biliyoruz arkadaşlar. 3 geldiğini biliyorsunuz. Daima 3 geliyor. Bu da neymiş arkadaşlar? Rasyonel sayılarmış. Şimdi aynı arkadaşlar rasyonel sayıda şunu bilelim. Eksi 2 bölü 3, 2 bölü eksi 3 ya da eksi 2 bölü 3. Bunların hepsi aynı sayı. Yani siz bu durum ve bu durumla karşılaştığınızda şunu yazmanızda fayda var. Yani öğrencinin zaten gözü buna daha aşina. Daima siz bunu yazın. Şimdi arkadaşlar geldik. Şu sayıya bakın. 3,21 45 87 45 8 diye gitmiş. Bakın arkadaşlar burada virgülden sonrasını bilmiyoruz. Bakın nokta nokta demişiz. Yani burada 8'den sonra ne geldiğini bilmiyorsunuz. Dolayısıyla buna ne diyeceğiz arkadaşlar? İrrasyonel sayı diyeceğiz. Burada da irrasyonel sayıya girmiş olduk bakın. İrrasyonel sayının arkadaşlar bir matematiksel tanım var arkadaşlar. İrrasyonel sayı rasyonel sayıların tümleyeni. Küme olarak düşünürsek rasyoneli neymiş arkadaşlar? Rasyonelin tümleyeni. Tümleyeni de kümede nasıl gösteriyor arkadaşlar? Q üssü diye gösteriyoruz. Bunun matematiksel tanımı şu bakın. İrrasyonel sayılar x'lerden oluşuyor. X'leri açıklıyor bakın. Öyle ki x eleman değil rasyonel sayı. Türkçesi de bu zaten arkadaşlar. Rasyonel olmayan sayılara ne diyeceğiz? İrrasyonel sayı diyeceğiz. Tekrar rasyonel olmayan sayılara ne denilmiş? İrrasyonel sayılar denilmiş.
İrrasyonel sayının diğer tanımı da şu arkadaşlar, bakın virgülden sonrasını tam olarak bilmediğimiz sayılardır. Mesela şurada ne dedik? Bakın virgülden sonrasını bilmiyoruz dedik. Bu irrasyonel sayı dedik. Ayrıca arkadaşlar irrasyonel sayı deyince aklımıza genelde ne gelir? Köklü sayılar gelir. Bakın kök dışına çıkmayan sayılar. Mesela kök 2, kök 3, pi, e. Bunlar arkadaşlar irrasyonel sayı. Pi malum trigonometrideki sayı 3,14 sonsuza devam ediyor. E 12. sınıfta logaritmada göreceksiniz. 2,7 sonsuza devam ediyor. Arkadaşlar kök 9 bu 3. Bu irrasyonel sayı değil arkadaşlar. Kök dışına çıkıyor, sonra ne diyeceğiz? Rasyonel sayı diyeceğiz. Yine tekrar bakın 2,3 neydi arkadaşlar? Rasyonel sayıydı. Virgülden sonrasını biliyoruz. 3,12 12 12 12 yani sürekli 12 devrediyorsa bu neydi arkadaşlar yine? Bu yine rasyonel sayıydı. Bakın virgülden sonrasını biliyorsanız rasyonel sayıdır. Şimdi yine devam edelim. Şimdi arkadaşlar reel sayılarda rasyonel ve rasyonel olmayan yani irrasyonel sayıların birleşimi arkadaşlar bize neyi verecek arkadaşlar? Reel sayılar kümesini verecek. Zaten burada yazmışsınız bakın rasyonel ve rasyonel olmayan sayıların birleşim kümesi reel sayıları verir. Arkadaşlar şu ana kadar yazdığımız söylediğimiz bütün sayılar neyin içinde? Reel sayıların içinde. Yani reel sayılar kümesini şöyle düşünürseniz bakın bu reel sayılar kümesi. Bunun iki tane alt kümesi var. Sol taraf ne? İrrasyonel, sağ taraf pardon. Sağ taraf irrasyonel, sol taraf ne? Rasyonel. Rasyonel sayıların içinde de yine ne var arkadaşlar? Mesela 2 bir tam sayı aynı zamanda nedir arkadaşlar? Bir rasyonel sayıdır. Çünkü paydasında ne var? 1. Eksi 3 bir tam sayıdır. Aynı zamanda nedir arkadaşlar? Rasyonel sayıdır. Paydasında ne var? 1. O zaman rasyonel sayıların içinde ne var arkadaşlar? Tam sayılar var. Peki rasyonel sayıların içinde doğal sayılar var mı? Var. Rasyonel sayıların içinde n artı sayma sayılar var mı? Var. Şimdi arkadaşlar 2, eksi 3, 2 bölü 3, kök 2, 3, kök 2 bunlara da ne diyeceğiz arkadaşlar? Reel sayılar diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu önemli bakın reel sayılar kümesinde işlemler, özellikler. Bunu ÖSYM yakın zamanda sormaya başladı. Böyle öncülü sorular aşağıdakilerden hangisi doğrudur, yanlıştır. İşte ne karmaşık sayıların özellikleri, köklü sayıların özellikleri, üslü sayıların özellikleri. Bunları bilmenizde fayda var arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar reel sayılar kümesinde. Burada kümeyi değiştirebilir arkadaşlar. Mesela ben şimdi reel sayılar kümesinde değişme özelliği, kapalılık özelliği, birleşme özelliğini anlattım. Yani burada doğal sayılar kümesinde değişme özelliği, işte doğal sayılar kümesinde kapalılık özelliği diye de sorabilir. Burada kümeye lütfen dikkat edin. Zaten en önemlisi o. Şimdi bakın reel sayılarda arkadaşlar değişme özelliği şu. Zaten işlem olarak toplama ve çarpmayı size toplama ve çarpmayı soracak. Çıkarmayı da sorabilir mi? Sorabilir. Zaten çıkarmayı birazdan açıklayacağız. Yok diyeceğiz. Bakın değişme özelliği şu arkadaşlar. X çarpı Y eğer Y çarpı. Tabi burada ne diyecek? Sorunun başında X Y eleman reel sayı diyecek arkadaşlar. X Y eleman reel sayı diyecek. X çarpı Y ile Y çarpı X birbirine eşit mi? Eşit. Dolayısıyla ne diyeceksiniz? Değişme özelliği vardır diyeceksiniz. Yine X, Y reel sayı için X artı Y, Y artı X eşit mi arkadaşlar? Eşit, değişme özelliği var diyeceksiniz. O zaman şöyle diyeceğiz. Reel sayılar kümesinde çarpma işleminin ve toplama işleminin değişme özelliği var. Mesela çıkarmanın yok. Niye yok?
X, Y reel sayı için arkadaşlar x eksi y ile y eksi x birbirine eşit olur mu? Olmaz. Mesela şöyle düşünelim. 5 eksi 3, 3 eksi 5 eşit mi? Değil. O zaman ne diyeceğiz? Reel sayılar kümesinde çıkarma işleminin değişme özelliği yoktur diyeceğiz. Şimdi kapalılık özelliği arkadaşlar şu. Şimdi reel sayılar kümesi kapalılık özelliğini, işte çarpma işlemi kapalılık özelliğini sağlar mı? Ya da doğal sayılar kümesinde toplama işlemi kapalılık özelliği sağlar mı? Size böyle soracak. Şimdi ben reel sayı için anlattım. Toplamayı da değineceğim. Şimdi kapalılık özelliği arkadaşlar şu. İşleme girenlerle bakın. X, Y neymiş arkadaşlar? Reel sayı. İşleme giren elemanlar X ve Y. Bunları çarptığınızda sonuç bir reel sayı oluyorsa arkadaşlar kapalılık özelliğini sağlar. Yani Türkçe girenle çıkan, işlem sonucunda çıkan aynı kümenin elemanı. Bakın giren reel sayı, işlem sonucunda çıkan sonuç da reel sayısı ne diyeceğiz arkadaşlar? Kapalı özelliğini sağlar diyeceğiz. O zaman çarpma işleminin kapalı özelliği var. Mesela toplama işleminin var mı? X, Y reel sayıyken iki tane reel sayının toplamı yine reel sayı olur mu? Olur. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Reel sayılar kümesinde toplama işleminin kapalı özelliği var diyeceğiz. Şimdi şöyle düşünelim. Mesela doğal sayılar düşünelim. Doğal sayılar x, y doğal sayı olsun arkadaşlar. X, y doğal sayı. Mesela x, y doğal sayı. İki tane doğal sayının çarpımı yine bir doğal sayı mıdır? Evet. O zaman ne diyeceğiz? Doğal sayılar kümesi yine çarpma işlemine göre kapalıdır diyeceksiniz. İki tane doğal sayının toplamı yine her zaman doğal sayı mıdır? Evet, doğal sayıdır. O zaman ne diyeceksiniz arkadaşlar? Doğal sayılar kümesinde toplama işleminin kapalı özelliği vardır. Mesela iki tane doğal sayının farkı her zaman doğal sayı olur mu? Tabii ki olmaz. Mesela şöyle düşünün. 2 ile 3 doğal sayı. Ama 2'den 3'ü çıkartırsanız sonuç ne çıkacak? Doğal sayı çıkmayacak. Eksi 1 çıktı bakın. Girenler doğal sayı ama çıkan ne? Tam sayı. O zaman ne diyeceğiz? Mesela doğal sayılar kümesinde çıkarma işleminin kapalı özelliği yoktur diyeceğiz. Arkadaşlar birleşme özelliği de şu. X, Y, Z reel sayı. Eğer parantezin yeri değiştiğinde sonuç değişmiyorsa birleşme özelliği vardır diyeceğiz. Bakın x çarpı y çarpı z eşittir. Bakın önce ikinci ile üçüncüyü çarpmış. Burada önce birinci ile ikinciyi çarpmış. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Sonuç değişiyor mu? Değişmiyorsa ne diyeceksiniz? O zaman reel sayılar kümesinde çarpma işleminin birleşme özelliği vardır diyeceksiniz. Yine toplamada da arkadaşlar önce ilk ikisini toplaması ya da önce son ikisini toplaması, daha sonra üçüncüyü eklemesi, daha sonra birinci eklemesi sonucu değiştirmiyorsa ne diyeceksiniz arkadaşlar? Sonucu değiştirmiyorsa ne diyeceksiniz? Toplama işleminin diyeceksiniz. Toplama işleminin reel sayılar kümesinde birleşme özelliğini sağlar diyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi temel kavramlarda şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bununla ilgili bir tane soru çözüm videosu ekleyeceğim. Soru çözüm videosunu da bir sonraki videoda bulabilirsiniz. Şimdi herkese iyi çalışmalar.